Mugo, mugo, mugo hayat mı farklı? Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike, Adidas giyer, bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Parayla hasım olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
%100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek, mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı, yapamadım, sevemedim, özledim, sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insan da yaralar. Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüş.